2018 yılında Türkiye'de yılın otomobili seçilen Hyundai Ioniq makyajlandı. Bakalım neler değişmiş? İnceliyoruz. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Fosil yakıtların gitgide tükeniyor olması ve en önemlisi emisyon normlarının sürekli sıkılaşıyor olması tüm markaları alternatif yakıtlar konusunda zorluyor. Markalar bu alanlarda yoğun çalışma içinde ve ürünlerini pazarlara sunuyorlar. Bu ürünlerden birisi de Hyundai Ioniq. İlk kez 2016 yılında tanıtılan Ioniq, 2017'de Türkiye'de satılmaya başlandı ve 2018'de Türkiye'de yılın otomobili seçildi. Şimdi ise marka Ioniq'i makyajladı. Ioniq ilk tanıtıldığında klasik hibrit, plug-in hibrit ve full elektrikli versiyonlara sahipti. Makyajlanan araçta bu üçlü yapı korundu. Bu nedenle videomuzda göreceğiniz seçenek full elektrikli versiyon ve dikkatli izleyicilerimiz zaten bunu çoktan fark etmiştir. Ioniq görsel anlamda ciddi bir değişim göstermiş. Yine tamponun köşelerinde olan LED gündüz aydınlatmaları bu kez çift sıra şerit görünümünde. Farlarda da LED destekli yeni yapıyı görüyoruz. Elektrikli modelde radyatör ızgarası gri bir plaka ile kapatılmış. Bu yapı hibrit seçeneklere hava girişi için revize edilerek aktarılacak. Yan bölümde belirgin bir değişim yok. Alaşım jant seçenekleri elden geçirilmiş. Ayrıca araca akıcı metal, elektrik gölgesi, sıvı kum ve rüzgar gümüşü gibi 4 yeni renk seçeneği eklenmiş. Arka tampon elden geçirilmiş. Farların arasındaki cam kısım korunmuş. En büyük değişimse stoplarda olmuş. Full LED stopların iç tasarımı çok daha modern bir hal almış.
Eski Ioniq modelinin iç mekanı aracın kendisi kadar teknolojik değildi. Makyajla bu algı kırılmaya çalışılmış. Dijital gösterge tablosu kullanımı sürüyor. Ancak çok sıradan olan bu 7 inçlik dijital göstergeler makyajla birlikte tasarımı değişen modlara kavuşmuş. Direksiyon simidi aynı kalmış. Fakat kokpitin geneline uygulanan alüminyum görünümlü kaplamalar direksiyonda da yer bulmuş. Bu, altı kesik direksiyonun daha şık görünmesini sağlamış. Eskiden 8 inç olan orta konsoldaki dokunmatik ekran makyajla birlikte 10.25 inçe çıkmış. Eğlence arayüzü markanın yeni iletişim sistemi BlueLink desteğine sahip. Bu sayede aracın kliması ve kapıları telefon üzerindeki aplikasyonla açılıp kapatılabiliyor. Ioniq'in bizi ilgilendiren hibrit versiyonunun motor seçeneğinde bir değişiklik yok. Bu motor Kappa ailesine mensup ve 1.6 litre hacminde. Motor, direkt enjeksiyon sistemine de sahip. Benzinli motor 5700 devirde 105 beygir güç, 4000 devirde ise 147 Nm tork üretiyor. Elektrikli motorsa 43.5 beygirlik bir güç çıkışına sahip. Araçta motorların güçleri 6 ileri, çift kavramalı, otomatikleştirilmiş şanzıman DCT ile ön tekerleklere iletiliyor. Ioniq 0-100 hızlanmasını 11.1 saniyede tamamlıyor. Otomobil ilk kalkışlarda gaz pedalına çok basılmadığında sadece elektrikli motorla ilerliyor. Bu motorun gücü ise 1.56 kW'lık lityum iyon pillerden geliyor. Saatte 120 km hıza kadar sadece elektrikli motorla ilerlemek mümkün. Fren yapıldığında ya da ayak gazdan çekildiğinde araç pillerini şarj ediyor. Performansa ihtiyaç olduğunda veya pillerin şarjı azaldığında benzinli motor devreye giriyor.
Ülkemize makyaj öncesi gelmeyen ama belki makyajla birlikte gelebilecek full elektrikli versiyondaysa 113 kW'lık elektrikli bir motor görev yapıyor. Kapasitesi artırılan 38.3 kWh'lik pilleriyle Ioniq 311 km menzil sunuyor. Elektrikli Ioniq, standart prizlerden 6 saatte pillerinin %80'ini doldurabiliyor. Hızlı şarj istasyonlarında ise bu süre 1 saate düşüyor. 2019 yılı sonunda Avrupa pazarlarına yeni yüzüyle çıkacak olan Ioniq'in makyajlı versiyonu Türkiye'ye 2020'de gelecek.